Hepinize sevgiler arkadaşlar. 14 Temmuz Çarşamba günündeyiz. Hafta ortasına gelmiş durumdayız. Ay tüm gün Başak Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek. Ay Başak Burcu'nda olduğu zamanlarda titiz, hassas, detaycı çalışmalar içerisinde olabiliriz. Bir terzi edasıyla böyle ince işleri mükemmel üstesinden gelebiliriz. Üstünde uğraştığımız şey ne olursa olsun mükemmeli elde etme çabası öne çıkacaktır arkadaşlar. En basitinden bir ev temizliği, ya şuradaki tozu alayım dersiniz, bütün evi temizlemeye girişirsiniz falan ya. İşte Ay Başak Burcu'nda olduğu zamanlarda bu tarz konuları biraz daha fazla hissedebiliyoruz diyelim. Gün içerisinde ayın tek bir etkileşimi var ve pozitif yönlü gerçekleşiyor. Uranüs'le gerçekleşiyor arkadaşlar. İkisi de toprak elementi. Tabii Ay Başak Burcu'nda, Uranüs Boğa Burcu'nda. Parasal, finansal konularla alakalı güzel sürpriz haberleri alabilmek durumu söz konusu olabilir hafta ortasında. Dolayısıyla hani üzerinde çalıştığımız ve emek gösterdiğimiz şeylerde arzu ettiğimiz, beklediğimiz güzel sonuçları alabilmek, bunun parasal karşılıklarını görebilmek de yine bu etkileşimle biraz daha kolay olacaktır. Umuyorum tüm güzelliğiyle gelsin sizlere de. Kısaca bu şekilde çarşamba günü arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.